Ee, Kuran'da retina kelimesini oluşturan harfler geçiyor. Bakın, şeytandan Allah'a sığınırım. Bir ayette Allah şöyle buyuruyor. Kötü olarak işledikleri kendisine çekici, süslü kılınıp da onu güzel gören mi Allah katında kabul görecek? Bu Fatır suresinin sekizinci ayeti. Kuran'da sadece burada e, retinayı oluşturan, bakın R, T, N Arapçasını görüyorsunuz, işaretlenmiş durumda. Bu harfler sadece burada geçiyor. Retina kelimesini oluşturan harfler. Ee, Kuran'da retina kelimesini oluşturan harflerin geçtiği bu ayette e, görmekten bahsedilmektedir. Bu da Kuran'ın ayrı bir mucizesi. Çünkü retinanın varlığı bin dört yüz yıl önce kimse tarafından bilinmiyordu. Yani bu yirminci yüzyılda ortaya çıkan ve görmenin oluştuğu sinir tabakası hakikaten. Sadece burada geçiyor ve sadece bu, e, bu ayette de görmekten bahsediyor. Bu bir mucize. Yine e, Fatır suresinde, aynı surenin on dokuzuncu ayetinde, yani Fatır suresinde kör ve gören aynı olmaz cümlesi geçiyor. Bilindiği gibi e, retina hasarları kalıcı körlüğe neden olur. Bakın Fatır suresinin yirminci ayetinde Allah e, şöyle buyuruyor, şeytandan Allah'a sığınırım, karanlıklarla aydınlık. Aynı olmaz ifadesi geçmektedir ki bu anlatım retinanın ışığa duyarlı hücrelerden oluşması bakımından çok manidar. Bu saydığımız ayetlerdeki görmeyle ilgili ifadeler tüm Kuran'da çok nadir geçmektedir. Dolayısıyla retina kelimesinin binlerce ayetin arasında sadece bu ayetlerle bir arada bulunması Allah'ın Kuran'daki mucizelerinden biridir. Bakın retina kelimesi Fatır suresinde geçiyor. Hı hı. Görmekle ilgili olan kör olanla gören bir değildir ayeti ve karanlıklarla aydınlıkta aynı surede Fatır evet. suresi on dokuzuncu ve yirminci ayetlerde geçiyor.